Ampulünü cam kavanozun içine yerleştir ve bir daha asla bu sorunu yaşamayacaksın. Bu basit ipucu, birçok kişinin yaşadığı bir sıkıntıdan seni kurtarabilir. Yağmur başladığında sürekli yanan dış mekan ampulleri artık sorun olmayacak. Eğer bu durum sana tanıdık geliyorsa, dikkatle izle. Çünkü şimdi göstereceğim şey basit, ucuz ve son derece etkili bir çözüm. Tek ihtiyacın olan şey, kolayca bulabileceğin bir cam kap. Bir matkap yardımıyla tam ortasına bir delik aç. Bu delikten duy, ampul soketi geçecek. Ardından iki yanına daha delikler aç. Bu delikler yapıyı duvara veya tavana sabitlemek için kullanılacak. Bak, üç delik de hazır ve düzgün bir şekilde hizalanmış durumda. Şimdi montaj kısmına geçiyoruz. Bu adımı dikkatle yapmak önemli. Çünkü her şeyin sıkı ve güvenli bir şekilde oturması gerekiyor. Öncelikle kabloları merkezdeki delikten yavaşça geçir, zorlamadan düzgün bir şekilde yerleştir. Daha sonra duyu tak ve sıkıca bastırarak sabitle. Bu adım, gelecekte gevşeme veya temas sorunlarını önlemek için çok önemli. Bundan sonra, yapıyı daha da sağlamlaştırmak için orta deliğe bir vida yerleştir. Bu küçük ayrıntı büyük bir fark yaratır. Kurulumun daha dayanıklı, dengeli ve güvenli olmasını sağlar. Bitirdiğinde nasıl temiz, düzenli ve profesyonel göründüğüne dikkat et. Kullanıma tamamen hazır. Her şey monte edildikten sonra istediğin yere kurabilirsin. Verandaya, bahçeye, garaja veya yağmura açık herhangi bir alana. Sonuca bir bak. Ampul cam koruma içinde tamamen güvende, görünüm şık ve en güzeli. Artık yağmur yüzünden ampul değiştirmek zorunda kalmayacaksın. Sorun basit ve akıllıca bir şekilde çözüldü. Eğer bu fikir işine yaradıysa, beğenmeyi unutma, aynı sorunu yaşayan birine gönder ve aşağıya yorum olarak ne düşündüğünü yaz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah izin verirse. Kocaman bir selam, hoşça kal.